Buraya geliyor, buraya geliyor. Hala düşüyor. Buraya düşüyor.
Düşüyor, düşüyor. Düşüyor. Kaç, kaç, içeri gir, içeri gir.
İçeri, içeri. İçeri.
Gir içeri. İçeri gir, içeri. Düşüyor. Ya düşüyor, içeri gir. Hadi, hadi içeri gir.
Bu tarafa geliyor. Düşüyor. Düşüyor kanki. Tam üstümüzde, önümüze düşüyor.
Aa, adam atladı bak, paraşütle atlıyor. Paraşütle atlıyor. Vur şunu, vur.
Vurun orospu çocuğunu, vurun.
Vur, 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 vur.
Aa, yandı vallahi, yandı.
Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Bak yandı o, yandı onlar.
Düşüyor da bu tarafa geliyor beyler.